Biz yeni Altay tankı için yola çıktığımızda bu konuyu bir ticari mesele olarak görmedik.
Düşünün, önümüzdeki birkaç yıl içinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine tam 250 adet yeni nesil Altay Ana Muharebe Tankı katılıyor. Evet, yanlış duymadınız. İleri teknolojiyle donatılmış, tamamen yerli güç paketiyle sahaya çıkacak dev bir zırhlı güçten bahsediyoruz. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Ankara Kahramankazan'daki BMC Power tesislerinde yaptığı açıklamayla Altay'ın seri üretim takvimini resmen duyurdu. Buna göre, 2025 yılında ilk 3 adet ALTAY T1 tankı teslim edilecek, 2026'da 11 adet, 2027'de 41 adet ve devamında toplamda 85 tank sahaya girecek. İlk 40 tankta Güney Kore güç grubu bulunacak olsa da, asıl dönüm noktası sonrasında gelecek. Çünkü tamamen yerli olarak geliştirilen 1500 beygirlik BATU motoru Altay'a hayat verecek. Böylece Türkiye, tank motorunda dışa bağımlılığa son verecek. 2028'den itibaren ise sıra çok daha gelişmiş T2 konfigürasyonuna gelecek. Bu versiyonda 165 adet tank üretilecek ve toplamda 250 adet Altay Türk ordusunun hizmetine girecek. T2, ileri teknoloji sistemler, daha güçlü koruma ve dijital savaş alanı kabiliyetleriyle fark yaratacak. Altay sadece bir tank değil. Yeni üretim tesisinde aynı zamanda 400 beygirden 1500 beygire kadar farklı motorlar tasarlanıp üretilecek. Bu da demek oluyor ki, sadece tanklarda değil, tüm kara araçlarında artık tam bağımsız güç çözümleri kullanılabilecek. BMC Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı'nın verdiği bilgiye göre, 2025'in 3. çeyreğinde faaliyete geçecek yeni fabrika, ayda 8 Altay tankı ve 16 8x8 zırhlı aracı seri üretme kapasitesine sahip olacak. Ayrıca dünya standartlarının ötesinde bir test alanına sahip olacak bu tesis, Türk savunma sanayinin kalbi konumuna gelecek. Peki yeni Altay bize neler sunuyor? Geliştirilmiş zırh modülleri, aktif koruma sağlayan AKKOR sistemi, lazer mesafe ölçer, stabilizasyon sistemi, hassas atış kontrol teknolojileri ve yerlileştirilen onlarca kritik alt sistem, bütün bunlar, Altay'ı 3+ nesil ana muharebe tankı seviyesine taşıyor. Uzun menzilde hedef tespiti, yüksek isabet oranı, modern elektronik sistemler ve en önemlisi tam bağımsızlık. Unutmayalım, 23 Nisan 2023'te ilk iki adet Altay, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kapsamlı saha testleri için teslim edilmişti. Şimdi ise büyük gün yaklaşıyor. Seri üretim başlıyor ve Türkiye kendi tank gücünde yepyeni bir sayfa açıyor.